Sevgili öğrenciler, kıymetli dostlar merhaba. Asal sayıların 4. dersine hoş geldiniz. Konumuz sevgili öğrenciler, kıymetli dostlar merhaba. Asal sayıların 4. dersine hoş geldiniz. Konumuz asal çarpanlar. Haydi gelin yakından bakalım. Bakın A, B, C farklı asal sayılar ve X, Y, Z pozitif tam sayılar olmak üzere. A sayısını A'nın x'inci, B'nin y'inci, C'nin z'inci kuvvetlerinin çarpımı şeklinde yazıyoruz. Yani A sayısını aslında asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmış oluyoruz. Burada A sayısının asal çarpanları nedir diye sorduğumuzda A, B ve C'dir diyeceğiz. Peki örnek olarak 30'u verecek olursam 2'nin birinci kuvveti çarpı 3'ün birinci kuvveti çarpı 5'in birinci kuvveti diye asal çarpanlarının çarpımı şeklinde ifade ettim bakın. Burada 30'un asal çarpanları nelerdir diye sorduğumda 2, 3 ve 5'tir diyeceğiz. Bakın 2, 3 ve 5'tir diyeceğiz. Devam ediyorum. Birden büyük tüm doğal sayılar bir veya daha fazla asal sayının çarpımı biçiminde yazılabilir diyoruz. Ne demek istiyoruz? Bakın 6 sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmak istersem 2'nin birinci kuvveti çarpı 3'ün birinci kuvveti diye yazarım. 6 sayısı yani son durumda 2'nin ve 3'ün birinci kuvvetlerinin çarpımından oluşuyor. 2 ve 3 asallarından oluşuyor 6 sayısı. Peki 12 sayısı, 12 sayısını yazmak istersem ne yapacağım? Parçalıyorum. 4 kere 3 aklıma geliyor. 4 görünce de ne yazacağım? 2'nin karesi yazacağım. 2'nin karesi çarpı 3'tür aslında bu. Düzenlersem 12 sayısı 2'nin karesi çarpı 3 olarak yazıldı. Yani 12 sayısı aslında 2 ve 3 asallarından oluştu diyoruz. Bu notta da bunu kastetmiş oluyoruz. Geçtim. Bir tam sayının karesi şeklinde ifade edilebilen sayılara ne diyormuşuz? Tam kare sayılar diyormuşuz. İlk adımda tam kare sayılara değinmiştik hatırlarsanız. Buna örnek verecek olursak ne olacak? 0, 1, 4, 9, 16, 25, 36 diye sonsuza kadar gider tam kare sayılar. 1 sayısı 1'in karesi, 0 sayısı 0'ın karesi, 4 2'nin karesi, 9 3'ün karesi, bakın 6, 36 6'nın karesi. Yani tam kare dediğimiz şey aslında bir sayının karesi şeklinde yazılabilen sayılara diyoruz ve hızlıca örneklere geçiyoruz. Birinci örnekten başlayalım. 84 sayısının kaç farklı asal çarpanı vardır diye sorduğumuzda ne yapacağız? Bölen listesi yapmışız bakın. 2'ye bölmüşüz 42, 2'ye bölmüşüz 21, 3'e bölmüşüz 7, 7'ye bölmüşüz 1. 84 sayısının son durumda bakın 2'den 2 tane var, 2'nin ikinci kuvveti, 3'ten 1 tane var, 3'ün birinci kuvveti, 7'den 1 tane var, 7'nin birinci kuvveti diye yazmış. Kaç farklı asal çarpanı var? 2, 3, 7 olmak üzere 3 tane farklı asal çarpanı var diyoruz. İkinci örneğimden devam. 72 sayısının kaç farklı asal çarpanı var? Burada yine ne yapacağız? Bölen listesinden asal çarpanlarının kaç tane olduğuna bakacağız. 2'ye böldüm 36, 2'ye böldüm 18, 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Bakın 1, 2, 3. 2'den 3 tane var. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ten 2 tane var. 3'ün ikinci kuvveti. Ben hangi sayıyı yazdım? 72 sayısı yazdım. 72 sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazdım. Benden istenen kaç farklı asal çarpan var? Kaç farklı asal çarpanlar var? Bakıyorum. 2 ve 3 olmak üzere 2 tane diyorum. Cevabımı 2 bulup geçiyorum. Üçüncü örneğe geldim. Aşağıdaki dairenin değeri içindeki doğal sayıların asal çarpanlarının toplamına eşittir. 30 sayısının asal çarpanları bakın 2, 3, 5 olduğundan dairenin içine 30 yazdığımda 2, 3, 5'i toplamam lazım. Bu dairenin değeri ne oluyormuş? 30'un değeri daire içindeki 10 oluyormuş. Buna göre şu toplamın değerini soruyor bana. 80 sayısının çarpanlarına, asal çarpanlarına bir bakalım. 80 sayısı için bölen listesini çiziyorum. 2'ye böldüm 40, 2'ye böldüm 20, 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Farklı asal çarpanları kim? 2 var ve 5 var. 2 ile 5'i topladığımda bakın buradan ne olacaktır? 2 ile 5'i topladığımda 7 olacaktır. Bir de ne var? 24 var. Daire içerisinde 24. Şimdi 7 sonucunu sileyim. 24'ü de hesaplayıp öyle toplayayım. 24'ü de bölen listesinde yazarsam 2'ye böldüm 12, 2'ye böldüm 6, 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. 2 ve 3 sayılarını yakaladım. 2 farklı asal çarpanı var. 2 ve 3 olmak üzere. 2 ile de 3'ü toplayacağım hemen yanına. Şurayı temizledikten sonra ne diyeceğim? Artı 2 artı 3 diyeceğim. 2, 5, 2, 3 toplarsam bakın 7 burada, 5 de burada 12 yapacaktır. Efendim dördüncü soruyla devam ediyoruz. 150 sayısının en küçük asal çarpanı x, en büyük asal çarpanı y'dir. 150 sayısının en büyük ve en küçük asal çarpanları için ne yapmamız lazım? Bölen listesini gelin çizelim. 2'ye böldüm 75, 2'ye bölmem, bölemem. 3'e bölebilirim 25, 5'e bölebilirim 5, 5'e bölebilirim 1. Bakın neyi elde ettim? 2, 2, 3, 5. Benden istenen en küçük asal çarpanı ve en büyük asal çarpanı. En küçük asal çarpanı 2. Yani x'in değeri 2'ymiş. Kutucuk içine yazdım. En büyük asal çarpanı değeri y. En büyüklere bakıyorum 5. O zaman y eşittir 5 olacaktır diyorum. Kutu içinde yazıyorum. Y eksi x'i soruyor. Y eksi x içinde 5 eksi 2'den 3 buluyorum. Dördüncü sorunun cevabını. Beşinci örneğimden devam ediyorum. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere A kare 20B'ye eşit olduğuna göre AB toplamı en az kaçtır? Bakın burada sol taraf A kare yani tam kare bir sayı. Sağ taraf da tam kare olmalı. Sağ tarafın tam kare olmasını istiyorsam bakın çözümde 20'yi parçalamışım. Nasıl parçalamışım? 2'nin karesi çarpı 5 diye asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmışım. O zaman burada a kare eşittir 2'nin karesi çarpı 5'in birinci kuvveti çarpı b olarak yazılabilir değil mi? 20'yi parçaladığımızda. Bakın a Karesi. 2'nin karesi 5'in birinci kuvveti var. 5'in de ikinci kuvveti olsaydı tam karelik sağlanacaktı. Hem eşitliğin sağı hem solu ne olacaktı? Tam kare olacaktı. O zaman buradan ben B'yi 5 kabul etmeliyim. 5'ten 2 tane olursa tam kare sağlanıyor. B 5'miş. B eşittir 5 diyorum. Bitti mi? Hayır. Bir de A'yı bulmam lazım. Peki A'yı nasıl bulacağım? Şimdi diyorum ki A kare eşittir 2'nin karesi çarpı 5'in karesi diyorum artık. Burada da ne yapmak gerekiyor? Kuvveti parantez içinde yazmak gerekiyor. Ne demek istiyorum? Şuradan devam ediyorum bakın. A kare eşittir. Şurayı düzenleyeceğim. 2 çarpı 5'i parantezin içinde yazıp kuvveti sonradan ekleyebiliyordum bildiğiniz üzere. 2 çarpı 5 buradan 10 oluyor. A kare eşittir 10'un karesi oluyor. Buradan A'yı ben ne olarak bulmuş oluyorum? 10 bulmuş oluyorum. Benden istenen A ile B'nin toplamı. A'yı 10 buldum, B'yi 5 buldum. 10 ile 5'i toplarsam cevabım ne gelecekmiş? 15 gelecekmiş diyorum. Geçiyorum 6. soruya. Tahtamı temizleyip 6. örnekte devam ediyorum. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere. A küp eşittir 24 çarpı B olduğuna göre B sayısı en az kaçtır? Bakın burada eşitliğin bir tarafı bir sayının küpüyken diğeri de bir sayının küpü olmalı. O zaman düzenleyelim. A küp eşittir. Ben 24'ü şurada parçalamak istiyorum müsaadenizle. 24 8 çarpı 3 olarak yazılabilir değil mi? 8'i de ben 2'nin küpü olarak bilmiyor muyum? 2'nin küpü çarpı 3 diye yazıyorum. Demek ki 24 yerine 2'nin küpü çarpı 3 diye yazabilirmişim. Bir de hemen yanında ne var unutmayalım. A küpün içinde B var. Ne geldi? A'nın küpü eşittir 2'nin küpü çarpı 3 çarpı B. Burada bakın A küpken 2'nin de küpü var ama 3'ün küpü yok. 3'ten de 3 tane olmalı. 3'ten nasıl 3 tane olmalı? Şu B'yi 3'ün karesi olarak kabul edersen 2 tane burada, bir tane de burada 3 var. Toplamda 3 tane 3 olur. B'yi ben ne kabul ediyorum burada o zaman? 3'ün karesi kabul ediyorum. Bu da zaten 9 olacaktır bildiğiniz üzere. B sayısı en az kaçtır diye sormuş. 9 olacaktır deyip geçiyorum. Değerli dostlar 7. sorudan devam. X ve Y pozitif tam sayılar olmak üzere x kare eşit 21 çarpı y olduğuna göre y sayısı en az kaçtır? Bakın burada eşitliğin bir tarafında tam kare bir ifade var. Diğer tarafında da aynı şekilde tam kare bir ifade olmalı. Ben burada 21'i parçalayacağım. 21 eşittir 3 çarpı 7 diye yazılır. O zaman x kareyi şuraya x kare eşittir 3 çarpı 7 çarpı y olarak yazabilirim. Dikkat ettiyseniz mavi kaleme geçiyorum hemen. Burada x'in karesi var. Yani 2 tane x var. 2 tane x'in çarpımı. Şurada bir tane 3 var. Bir tane 7 var. Eğer burada da 2 tane 3, 2 tane 7 olsaydı 3'ün karesi ve 7'nin karesi elde edilmiş olurdu. Tam kare ifade olması her iki tarafında sağlanırdı. O zaman ben şu y'nin içinde bir tane 3 vardır, bir tane de 7 vardır diyorum. Böyle dersem ne olur bakın. X kare eşittir 3'ün karesi çarpı 7'nin karesi olur. Bu durumda x'in karesi eşittir. Şu 3 ile 7'yi parantez içinde yazarsam 3 çarpı 7 parantez kare olur. Buradan x'i 3 kere 7'den 21 bulurum. Çünkü kuvvetler eşitken tabanlar da eşit olacaktı bildiğiniz üzere. X eşittir 21 geliyor bakın buradan. Benden istenen y sayısı en az kaçtırdı?
Y sayısı en az kaçmış? Y'nin içinde her iki tarafta da ikinci kuvvetler olsun diye düşündüğüm için bir tane 3, bir tane 7 varken bir tane 3, bir tane 7 de y'nin içinde olsun dediğim için y de 3 çarpı 7'den 21 olacaktı. Cevabım 21 diyorum. Sevgili öğrencilerim, asal çarpanların örneklerinden devam ediyoruz. Örnek 1'de 50 çarpı x sayısı tam kare bir ifade olduğuna göre x pozitif tam sayısı en az kaçtır diye sorulmuş. Bakın 50 sayısını çarpanlarına ayırmışız. Asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazmışız. Nasıl yazılır? Bakın 50 sayısını düşünürken ne diyeceksiniz? 25 çarpı 2. 25 çarpı 2 de 25'in 5'in karesi olduğunu biliyorum. 5'in karesi çarpı 2 diye parçalanır. Bakın tam olarak şuradaki gibi. Bu durumda bir de yanımızda x sayısı var. O zaman 50 sayısının yerine artık ben ne yazacaktım? 5'in karesi çarpı 2. 5'in karesi çarpı 2, hatta 2'nin birinci kuvveti diyelim. Bir de yanımızda x var. Bu sayı tam kare bir sayıymış. Tam kare ise 5'in karesi tam kare zaten. Ama 2'nin birinci kuvveti var. 2 de karesi olmalıydı. İkinci kuvveti olmalıydı. O zaman şu sayıya, x sayısına 2 dersem ben 2'nin de ikinci kuvveti olmuş olur. Yani bu ifade tam kareye eşitlenmiş olur. X sayısı buradan 2 olacaktır diyorum. Geçiyorum diğer soruma. Örnek 2'ye geldim. 200 sayısının farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? 200 sayısının asal çarpanlarını şöyle de bulabilirsiniz bakın. Parçalayarak 2 çarpı 100 dersiniz önce. Sonra 100 sayısını 4 çarpı 25 olarak yazarsınız. 2 çarpı 4 çarpı 25 dersiniz. Buradan da 2 çarpı 4'ü 2'nin karesi, 25'i de 5'in karesi olarak yazabilirsiniz. Buradan da bakın 2 çarpı 2'nin karesinden 2'nin küpü diyebilirim. Çünkü tabanlar aynıysa kuvvetleri topladım bakın. 1 artı 2'den 3 geldi. 5'in karesini tekrar yazdım. 200 sayısını bakın bu şekilde parçalayarak asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazabilirim. Ya da bölen listesinden de yapabilirim. Haydi öyle de yapalım. Şöyle bölen listesine ayırdığımızda 2'ye böldük 100 dedik. 2'ye böldük 50 dedik. 2'ye böldük 25. 5'e böldük 5. 5'e böldük 1 dedik. Buradan 1, 2, 3, 2'nin 3. kuvveti var bakın. 5'in de 1, 2, ikinci kuvveti var. 2'nin 3. kuvveti çarpı 5'in ikinci kuvvetini buradan da elde ettik. Peki benden istenen farklı asal çarpanlarının toplamı kaçtır? Farklı asal çarpan 2 ve 5. Bunların toplamı 2 ve 5'ten 7 gelecektir diyorum. Hızlıca geçiyorum. Üçüncü örnekte devam edelim. Verilen çarpan ağacına göre A artı B toplamı kaçtır? Bu çarpan ağacında bakın en alttan başlayalım. B'nin çarpanları 3 ve 3. O zaman B 3 ve 3'ün çarpımından oluşur. B sayısına ulaşırken 3 çarpı 3 diyorum. 9'dur diyorum. B sayısını 9 olarak keşfettim. O zaman çarpan ağacına devam edelim. Çarpan ağacında B'yi 9 buldum. Burada da 7'miz var. A sayısı 9 ile 7'nin çarpımından oluşuyormuş. O zaman A sayısına 7 kere 9 63 diyebilirim. Buradan A sayısı ne olacakmış? 7 kere 9 63 olacakmış. Peki son durumda B'yi 9, A'yı da 63 buldum. Peki benden istenen ne? A ile B'nin toplamı. O zaman 63'e 9 ekleyelim. 9 artı 3 12, 1 elde. 6 artı 1 7 diyorum. 72'yi elde ediyorum. Üçüncü sorunun cevabı olarak.
Evet, hızlıca geldik dördüncü soruya. 360 sayısı asal çarpanlarına ayrıldığında 5'in kuvveti kaç olur? 360 sayısını hadi şurada asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye bölüyorum 180 diyorum. 2'ye bölüyorum 90 diyorum. 2'ye bölüyorum 45 diyorum. 3'e bölüyorum 15 diyorum. 3'e bölüyorum 5 diyorum. 5'e bölüyorum 1 diyorum. Asal çarpanlarını ayırdım. Sonra neyi soruyor bana? 5'in kuvveti kaç olur diyor. Bakın 1, 2, 3. 2'den 3 tane var. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ten 2 tane var. 3'ün 2. kuvveti çarpı 5'ten 1 tane var. 5'in 1. kuvveti. Ben 360 sayısını bakın nasıl yazdım asal çarpanlarının çarpımı şeklinde. 2'nin küpü 3'ün karesi çarpı 5'in 1. kuvveti. 5'in kuvvetini soruyor. 5'in kuvveti gördüğünüz üzere 1 olacaktır diyorum. Haydi gelin 5. örnek. K sayısı asal çarpanları 2, 3 ve 5 olan iki basamaklı en küçük doğal sayıdır. L sayısı asal çarpanları 2 ve 7 olan iki basamaklı en büyük doğal sayıdır. Buna göre K, L toplamı kaçtır? Bakın K sayısı için ben şurada ne diyebilirim? 2, 3 ve 5'ten oluşuyormuş. O zaman en küçükmüş bir de. 2 çarpı 3 çarpı 5 olsun derim. Daha fazla büyümesin. Kuvvetlerini alırsam daha fazla büyür çünkü. 2 kere 5 10 diyorum. 10 kere 3 30 diyorum. K sayısını bakın ne olarak buluyorum? 30 buluyorum. En küçük iki basamaklı sayı oluşturdum. L sayısına geldim. L sayısı 2 ve 7'den oluşuyormuş. Asal çarpanları 2 ve 7'ymiş ama en büyük iki basamaklı sayıyı arıyorum. O zaman L sayısı için şurada 2 çarpı 7 desem 2 çarpı 7 14 oluyor. Fakat ben burada 7'nin karesini alırsam, büyük olanın karesini alırsam son derece büyütmüş olurum sayıyı. L sayısı buradan ne geliyor? 2 çarpı 49, L eşittir 2 çarpı 49 diyorum. 2 ile de 49'u çarptığımızda L ne gelecektir? 98 mi? 40, 48, 9, 9, 18, evet 98 geliyor bakın. L'yi de kutucuk içine aldım. K'yı da kutucuk içine aldım. Benden istenen K ile L'nin toplamı. O zaman 30 artı 98'i ben ne olarak bulacağım? 90'ın üstüne 30 ekle 120. Bir de 8'imiz var, 128 diyeceğiz. Cevabımız 128 olacak. Sayfamı temizledim. Devam ediyorum 6. soruyla. 600 sayısını vermiş. 2'nin a'ncı kuvveti, 3'ün b'inci kuvveti çarpı 5'in c'inci kuvveti olarak. Buna göre ABC toplamını istiyor benden. 600'ü şurada ne yapalım? Bir güzel bölen listesinden çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüğümde 300, 2'ye böldüğümde 150, 2'ye böldüğümde 75, 3'e böldüm 25, 5'e böldüm 5, son olarak 5'e böldüm 1. Çarpanlarını ayırdığıma göre haydi 600 sayısını şu şekilde yazalım. 1, 2, 3, 2'den 3 tane var. 2'nin 3. kuvveti çarpı 3'ten 1 tane var. 3'ün 1. kuvveti çarpı 5'ten 2 tane var. 5'in 2. kuvveti. 600 sayısı asal Çarpanlarının çarpımı şeklinde 2'nin 3'ü, 3'ün 1'i, 5'in ikinci kuvveti şeklinde yazılıyormuş. Bakıyorum A sayısı 3 oluyor burada. 2'nin kuvveti burada A. Benim bulduğumda 2'nin kuvveti 3. O zaman A'nın 3 olduğunu keşfettim. Burada 3'ün kuvveti B. Benim bulduğumda 3'ün kuvveti 1. O zaman B eşittir 1 derim. Burada soruda 5'in kuvveti C. Benim bulduğumda 5'in kuvveti 2. O zaman C eşittir 2 derim. Benden istenen neydi? Benden istenen A, B, C toplamıydı. 3 artı 1 artı 2 ne olacaktır? 6 olacaktır diyorum. 6. sorunun cevabı. 7. örnekten devam ediyoruz. Yukarıda verilen sayılardan kaç tanesinin 2 tane asal çarpanı vardır? Haydi gelin şu asal çarpanları bir inceleyelim. 28 sayısının 7 çarpı 4'ten oluştuğunu biliyorum. 4'ün 2'nin karesi olduğunu biliyorum. Bir de 7 yazacağım yanına. 2'nin karesi çarpı 7. 4 kere 7 28. Tamam. 2 ve 7'den oluştu. 30 için de 3 çarpı 10 olduğunu biliyorum. 3 çarpı 2 çarpı 5 olarak yazabilirim. Burada bakın 3 farklı asal çarpanı çıktı. 48'in 3 çarpı 16 olduğunu biliyorum. 3 çarpı 2'nin 4. kuvveti diye yazdım. Çünkü 16 2'nin 4. kuvvetidir. 69 da bir asal sayı. Dolayısıyla 69 1 ile 69'un çarpımından oluşur. Benden istenen kaç tanesinin 2 tane asal çarpanı var diyor. Bakın kırmızı kaleme geçersem 2 ve 7 olmak üzere burada 2 çarpan var. 3, 2, 5 olmak üzere burada 3 tane çarpan var. 3, 2 olmak üzere burada 2 tane. 1 ve 69 olmak üzere burada da 2 tane var. Benden kaç tanesinin 2 çarpanı vardır diye soruyor. 1, 2, 3 tanesinin diyorum. Cevabımı 3 buluyorum. 8. ve son sorumuz. A ve B doğal sayı olmak üzere 250 sayısını asal çarpanlarının çarpımı şeklinde yazdığımızda bakın 2'nin a'ncı kuvveti çarpı 5'in b'inci kuvveti olmuş. Buna göre bu AB toplamı kaçtır diye sormuşuz. Bakın 250'yi hemen şurada asal çarpanlarına ayıralım. 2 böldüm 125. 2'ye böldüm bölemedim. 5'e bölebilirim. 25 derim değil mi? 5'e bölebilirim 5 derim. 5'e bölebilirim 1 derim. Yani son durumda 250 sayısını ben ne olarak yazabilirim? 2 çarpı 5'in 3. kuvveti olarak yazabilirim. Burada 2'nin kuvveti A, bende 2'nin kuvveti 1. O zaman A eşittir 1 derim. Burada 5'in kuvveti B, bende 5'in kuvveti 3. O zaman B eşittir 3 derim. Benden istenen A artı B toplamı kaçtır? A ile B'nin toplamı A artı B eşittir 1 artı 3'ten 4 olacaktır derim. Bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Önümüzdeki ders görüşmek ümidiyle. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar.